Türkiye'nin en korkunç büyücüsü Bitlisli Belkıs Ana'dır. Bitlisli Belkıs 1960'lı yıllarda Bitlis'in Mutki ilçesinde yaşayan ve doğaüstü güçlere sahip olduğu rivayet edilen bir kadındır. Belkıs'ın hikayesi o dönemde Bitlis'in bazı köylerinde yeni doğan bebeklerin sakat doğmasıyla başlar. Köylüler bu durumun nedenini anlamayınca çareyi Belkıs'ta aramaya karar verirler. Belkıs'ın büyücülük ve cinlerle iletişim kurma yeteneğine sahip olduğuna inanılıyordu. Köylüler Belkıs'tan yardım istediklerinde o da bebeklerin iyileşmesi için çeşitli ayinler ve ritüeller uyguladı. Belkıs'ın uyguladığı yöntemler arasında bebeklerin etrafında dua ve ayetler okumak, üzerlerine muska yazmak ve gölgelerle iletişim kurmak yer alıyordu. Belkıs'ın bu yöntemlerinin işe yarayıp yaramadığına dair kesin bir bilgi yoktur. Ancak bazı köylülerin bebeklerinin iyileştiğini, bazılarının ise sakatlıklarının devam ettiğini söylediği bilinmektedir. Belkıs'ın hikayesi yıllar içinde kulaktan kulağa yayılarak bir efsaneye dönüşmüştür. Bazıları onu bir cadı olarak görürken bazıları ise onu bir şifacı olarak nitelendirmektedir. Belkıs'ın gerçekte kim olduğu ve ne gibi güçlere sahip olduğu hala bilinmemekle birlikte hikayesi hala Türkiye'de gizemli ve ürkütücü hikayelerden biri olarak anlatılmaktadır. Düşüncelerinizi yorumlara bekliyoruz.